İnsan zayıf olduğunu hissettiği taraflarını kendi içinde nasıl değiştirebilir, nasıl düzeltebilir, nasıl kuvvetlendirebilir?
Hı hı. Hı hı. İlk önce gerçekten neye karşı zayıflık gösterdiğini bulabilmesi lazım.
Hı hı.
O gösterdiği zayıflığı niçin gösterdiğini bilmesi lazım. Mesela işte biz bunu genellikle çalışmalarında uygulamış oluyoruz. İşte semptomlar var. Bağımlılık, bağlılık değil, bağımlılık semptomları.
Hı hı.
Kişi bir şeyin yerine bağımlı olduğu şeyleri koyuyor. Fakat o bir şeyler o kişinin hayatında anlam ifade ediyor. İşte bunları bulacak insan ve bunlarla, bu tabii kolay bir şey değil ki genellikle dediğim gibi terapi ortamlarında yaptığımız bir şey bizim bu.
Hı hı.
Çünkü insan güçsüzlüğünü gördükçe güçten gelir. Yani çok ince bir ayrım. Güçsüzlüğünü güçmekten ziyade bunları kabul edip bu güçsüzlükler, zayıflıklar nereden kaynaklanıyor? Bunu tespit etmesi ve o zayıflıkları tekrardan yerine koyabilmesi gerekiyor. Eksikliğini yerine koyabilmesi gerekiyor.
Evet.
Zannediyorum bu olmuştur. Bir de şu var.
İnşallah, inşallah.
Şimdi
Ha, buyurun.
çocukluk dönemi özellikle çalışmalarından ben bahsedeceğim. Bu insanın kendini masaya yatırması vesaireden önce insanın kendine bir şeyleri itiraf etmesinden önce buna karşı da yani güçsüzlüğümüzü masaya yatırmadan önce de bir gücümüz gerekiyor ki bununla baş edebilelim, değil mi? Şimdi burada aslında duygu düşünce aktarımı çok çok önemli ve ben genellikle bu özellikle 40 yaş üstü danışanlarımda bunun eksikliğini maalesef ki çok görüyorum. Şimdi çocukluk döneminde
Nedir o? Duygu aktarımı dediğiniz şey nedir tam olarak?
evet, duyguların ifade edilmesi, düşüncelerin doğru bir şekilde ifade edilmesi ve bunların dinlenilmesi.
Hı hı.
Çünkü bu zamanda özellikle iletişim konusunda yaşadığımız iki sıkıntı var. Birincisi anlatamıyoruz. İkincisi anlaşılmadığımızı düşünüyoruz. Değil mi? Şimdi bunların hepsi aslında şuradan kaynaklı. Bir, ilk önce kendimizi duygu olaraktan gerçekten ifade edebiliyor muyuz? Ben nasıl hissettim? Yahut çocuk nasıl hissetti? Şimdi geçen bu ben de gurbette olduğum için çok sevdiğim, oğlum gibi bildiğim birisi var. İsmi Asım onun da. Geçen şeydi demiş ailesine 5 yaşında. Biliyor musunuz ben Betül'ü çok özledim. En çok onun pul pul ellerine dokunmayı özledim.
<laughs>
Şimdi İşte gel, ben pul pul nedir hala da çözmüş değilim. O konuyu hala daha şey yapamadım yani açıklık getiremedim. Fakat 5 yaşındaki bir çocuğun bu duygularını ifade etmesi benim elime karşı pul pul diyerekten düşüncelerini de ifade edebilmesi çok önemli. Fakat genellikle örselenmiş çocuklarda biz şunu görüyoruz. Duygularını tam ifade edecekler, kesilmişler. Düşüncelerini beyan edecekler, kesilmişler. Gitgide gitgide duygumuzu ifade edemez, düşüncemizi ifade edemez, yalnızlaşma durumuna düşüyoruz ve bunları hissedemez duruma geliyoruz aslında. Onun için
O zaman bastırılmış duygu dediğimiz şey bu mu? Tarif ettiğiniz şey bu mu aslında?
tam olarak o Asım Bey. Evet, bizim işte güçsüzlük dediğimiz, eksiklik, zayıflık dediğimiz şeyler aslında genellikle onun için çocukluğuna iniyoruz ya.
Evet.
Özellikle bunlar çocuklukta bastırılmış duygulardan geliyor olabilir.
Hı hı.
Onun için ben ailelere şu çalışmayı önereceğim. Günlük otursunlar, genellikle oyun terapilerinde ben bunları veriyorum. Otursunlar ve şundan bahsetsinler. İşte okulda neler yaptın? İş yerinde neler yaptın?
Hı hı.
Çünkü sadece çocuk için değil, büyükler için de. İşte ben burada Joanne'le birlikte yaşıyorum. Genellikle oturuyoruz, konuşuyoruz. Gün içerisinde ne yaptın? Ve bunun yanında işte kendini kötü hissettiğin anlar oldu mu? Kendini en çok ne zaman mutlu hissettin? Kızgınlık ifadesi gösterdiğin bir zaman oldu mu? Peki neden kızmış olabilirsin? Oradaki düşünce gibi gibi şeylerin oturulup konuşulması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Sadece çocuklar için de değil, dediğim gibi büyükler için de konuşulması, büyüklerle de birlikte konuşulması gerekiyor.
Evet.
Ve çocuğun her zaman sorununu hemen çözmemek lazım. Şimdi geçen bir aileyle karşılaştım. İşte çocuğun bir yerine bir şey olmuş. Tam anlatmaya çalışıyor, anlatamıyor. Hani İngilizce, Türkçe olayları vesaire. Aileye bir baktım, hemen arıyorlar, hemen işte çocuğu bulmaya çalışıyorlar vesaire. Peki orada çocuk ne öğreniyor? Problem olduğunda aileye götür, o çözer. Peki o çocuk belli bir vakit sonrasında problemle karşılaştığı zaman ne hissedecek? Ben değil merci, aileye gidilecek.
Evet.
Aileyi bulamazsa da o problemi çözememiş olacak. Yani bunlar aslında alışkanlıktan geliyor. Tıpkı bir şey gibi Asım Bey, aklıma geldi. Şimdi virüsü biz aslında aşılanıyoruz ya yavaş yavaş işte şeye karşı, pandemiye karşı virüsler, aşılar bulunuyor.
Hı hı.
Aslında o aşıların içerisinde virüs konuluyor ve biz aslında vücudumuza virüsü almış oluyoruz değil mi?
Evet.
Neden?
Ona karşı direnç sağlayabilmek için. İşte burada yine geçenlerde söylediğim şeyi söyleyeceğim. Mış gibi yapmalar. Yani farz et ki sen şu şu sıkıntının içerisindesin. Ne yapardın gibi çocuklarla da oturulup konuşulması lazım. Ebeveynlerle de, eşlerle de, arkadaşlarla da konuşulması lazım. Yani belirli bir ortaya sorun atılacak ve o soruna karşı çözüm bulunmaya çalışacak ki bu şekilde çözüme karşı bizim güçlülüğümüz, bağışıklığımız artsın.
Evet.